Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Bir yeni ay dönemine daha gelmiş bulunmaktayız. 27 Ağustos'ta saat 11.16'da 4 derece Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay sizleri çok çalıştırmaya başlayacak sevgili koçlar. Çünkü sizin iş ve çalışma alanınızda gerçekleşecek. Sizler için aslında verimli bir çalışma düzenine geçeceğiniz veya daha fazla bir konuya emek göstererek başarı kazanmak için çaba sarf edeceğiniz bir döneme işaret ediyor. Yoğun bir tempo içerisinde çalışmaya odaklanacaksınız ve elbette bu dönemde aynı zamanda bu alan sağlığınızı, vücut bakımınızı, kendinize daha iyi bakmayı sembolize eden bir alanda olduğu için de kendinize daha iyi bakabilirsiniz. Zayıflamak, bir spor düzenine girmek, egzersiz yapmak, diyet yapmak için de harika bir başlangıç zamanı. Evcil hayvanlarınıza bakabilirsiniz. Bu dönem içerisinde elbette yeni bir iş projesine başlamak, bir iş başvurusu yapmak, iş değiştirmek veya işte bir projeyi üstlenmek ve bununla ilgili detaylı bir çalışma dönemine girmek için de bu yeni ayın etkileri oldukça dinamik olacaktır. Burcunuzun yönetici gezegeni Mars artık İkizler'de geçişine başladı ve 7 ay boyunca bu İkizler Burcu'nda geçişine devam edecek. Hatta bir de burada 1 Kasım 14 Ocak 2023 arası retro olacak. O hakikaten koçlar için oldukça aslında önemli bir döneme giriş yapıyor olacaklar sevgili koçlar. Şimdi Mars bu yeni aya, burcunuzun yöneticisi Mars bu yeni aya kare açı içerisinde olacak. Dolayısıyla bundan anlıyorum ki sizler için halledilmesi gereken işler, mecburiyetler söz konusu. Kaçamayacağınız işler sırtınıza yüklenebilir. Günlük hayat içerisinde aslında baktığınızda her gün yaptığınız işleri biraz daha fazla yoğun, üzerine bir şeyler eklenerek yapıyor olacaksınız ve zihnen ve bedenen hakikaten aslında yorucu bir dönem ama başarı elde etmek için de çok müsait bir dönem. Emek verdiğiniz, çalıştığınız, üzerinde zihin yakıtı harcadığınız her işte başarılı olmak için çok büyük bir şansınız var. Oldukça bu anlamda keyifli olabilir. Yeni ayın ardından gökyüzünde Venüs ile Satürn karşıt açı içerisinde olacak sevgili arkadaşlar ve baktığınızda bu sizin aşk, romantizm, ilişkileri, yaratıcılığı, gruplarla, ekiplerle yapılacak çalışmaları, bir gelecek projesini veya sosyal hayatınızı sembolize eden alanda yer alacağı için bu karşıtlık sevgili arkadaşlar, arkadaşlık ilişkilerini biraz dengeye oturtmak gerekebilir. Hani ben ne istiyorum, Karşımdaki benden ne bekliyor ikilemi içerisinde kalabilirsiniz. Bu biraz kalple zihin arasında kalmak, biraz bu konuda mantıklı düşünmekle kalbinizin ne dediğini duymak arasında kalmayı sembolize ediyor. Bir tarafınız diğer yandan ilişkilerde samimiyeti, candanlığı, aşkı, romantizmi önemserken, ararken, buna kavuşmak için çaba sarf ederken, karşıdakinden bu ilgiyi, alakayı görmek isterken aslında bir tarafınız da ilişkiyi daha mantıklı, daha gerçekçi bir zemine oturtmak için objektif olmaya çalışıyor. Aşk mı, daha gerçek bir ilişki mi, bir romantizmi yaşamak yeterli mi, yoksa bunu daha geleceğe, uzun süreye yaymak mümkün olur mu? Ya da hangisini istiyorum? Aşkı mı, romantizmi, heyecanı mı? Yoksa benim işle, kariyerle ilgili hedeflerim, gelecek hedeflerim daha mı önemli? Arkadaşlıklarım, bu içinde bulunduğum grupların, ekiplerin içerisinde yaptığım şeyler benim için bir gruba ait olmak daha mı önemli? İlkeler ve prensipler kalpten daha mı önemli? Tüm bunları hakikaten düşünebileceğiniz bir sürece doğru gidiyoruz. Sevgili arkadaşlar, hemen yeni ayın ardından Eylül ayının 9'unda 10'unda Merkür geri hareketine başlayacak. Dolayısıyla bu geri hareket bir yandan da sizin ilişkiler alanınızda yer alacağı için uzun süreli ilişkiler, evlilik, iş sözleşmeleri, iş ortaklıkları alanınızda yer alacağı için ilişkiler çok vurgulanıyor açıkçası bu dönemde. Elbette çalışıyorsunuz, çok yoğunsunuz ama gönül işleri, uzun süreli ilişkiler, evlilik, birebir özel hayatla ilgili daha fazla temanın gündeminizde olacağı aşikar sevgili arkadaşlar. Demek ki Merkür'ün retro olacağı dönemde ilişkilerde iletişime oldukça önem vermelisiniz. Özverili, karşı tarafı dinleyen fedakar bir tutum takınmak galiba zorunlu olacak. Çünkü terazide retro olacak Merkür ve terazi denge kurmak, orta noktayı bulmak, hak, hukuk, adalet konularında adil davranma bakış açısına sahip olmak. Dolayısıyla bu tür şeyler ilişkilerde dikkatinizi çekecek. Hakkınızı aramak isteyeceksiniz, dengeyi kurmak isteyeceksiniz. Bu bir iş ortaklığı veya işbirliği de olabilir. Hani herkes rolünü, üstlendiği rolü yapsın, 50-50 ne yapılması gerekiyorsa paylaşalım, kimseye hak geçmesin zihniyeti içerisinde davranabilirsiniz. Dolayısıyla bu yeni ayın ardından gelen dönem aslında biraz daha ilişkilerin sizler için ön planda olacağını işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Hepinize harika günler diliyorum. İyi bir yeni ay enerjisi diliyorum hepinize. Sevgiler, yeni videolarda görüşmek üzere.